Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Televizyonu Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan haber bülteniyle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Ankara'dan Aksaray'a uyuşturucu getiren iki şahıs tutuklandı. Ankara'dan Aksaray'a uyuşturucu sevkiyatı yapan otomobile operasyon düzenleyen jandarma bin dört yüz altmış sekiz adet uyuşturucu hap ele geçirirken gözaltına alınan iki şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Operasyon Aksaray-Ankara Karayolu üzerinde bir otomobile yönelik gerçekleştirildi. Edinilen bilgiye göre uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde çalışmalar yapan İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri Ankara'dan Aksaray'a uyuşturucu sevkiyatı yapılacağı bilgisine ulaştı. Bilgiler doğrultusunda harekete geçen jandarma kom ekipleri Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde takip başlattı. Kimliklerine ve bulundukları araç plakasına ulaşan kom ekipleri K S ve N K isimli şahsı takibe aldı. Önce teknik olarak yapılan takipte şahısların Ankara'dan Aksaray'a yola çıktıklarını belirleyen jandarma ekipleri Ankara Karayolu'nda şüphelilerin bulunduğu aracı takibe aldı. Bir süre yapılan takibin ardından yeterli delile ulaşan ekipler operasyon için düğmeye bastı. Operasyonda iki şüpheli de yakalanarak gözaltına alınırken araçta yapılan aramalarda bin dört yüz altmış sekiz adet uyuşturucu hap ve bir adet pala ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheliler jandarmadaki işlemlerinin ardından sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Geçmiş dönem Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı ve Belediye Başkan adayı olan Rıfkı Karabatak, Milliyetçi Hareket Partisi'nin sosyal medya hesabından birkaç gün üst üste "Vakit tamamdır, söz konusu vatandır" paylaşımına ilişkin açıklama yaptı.
Başkanım, geçtiğimiz dönem Milliyetçi Hareket Partisi il başkanlığı yaptınız. Aynı şekilde belediye başkan adayıydınız. Milliyetçi Hareket Partisi'nin üst üste paylaşımı oldu birkaç gün. Devletin bekası, milletin refahını istiyorsan vakit tamamdır, söz konusu vatandır. Neler söyleyeceksin?
Evet, bizim M H P'nin belki de kurulduğu günden beri şiarı önce ülkem ve milletim, sonra partim ve bendir. Dolayısıyla Sayın Devlet Bahçeli de başta olmak üzere tüm Milliyetçi Hareket Partisi gönüldaşları vatanın bekası söz konusu olduğu zaman, vatan söz konusu olduğu zaman partisinden de, kendi kişisel çıkarlarından da, canından da vazgeçmeye hazır insanlardır. Tabii bu vakit tamamdır sözünü herkes istediği gibi alıyor. Kimi bunu erken seçime yorumluyor. Kimi işte P K K Terör örgütünün bitirilmesi için uygun zamandır gibi algılıyor. Gerçekten artık ülkenin bir sıçrama yapmasının vakti zaman vakti tamamdır. Bunun erken seçim olmayacağını azıcık siyaseti yakından takip eden herkes görür. Çünkü gerek Sayın Cumhurbaşkanı gerek Sayın Genel Başkanımız e, zamanında seçim olacağını söyledi. Muhalefet tabii ki erken seçimi kaşımak istiyor. Bu da gayet doğal. Muhalefetin erken seçim istemesi kadar doğal bir şey yok. Ama aslına bakarsanız ülkenin artık bir araya gelmesi, kenetlenmesi, ekonomik bir atılım yapması, dış güçlere karşı, terör örgütüne karşı tek vücut halinde çok güçlü bir hale gelmesi ve etrafımızda bütün namluların bize döndüğü bir zamanda ülkemizin gardını almış olmasının vakti tamamdır. Vatan söz konusuysa gerisi bizim için teferruattır. Sayın Genel Başkanımızın her zaman vurguladığı ama zamanlama itibariyle dikkat çeken bir şey oldu bu. Biz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Genel Başkanımızın gösterdiği yolda, onun yanında, onun arkasında omuz omuza yürümeye devam edeceğiz.
Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada berberde boynunun kütletilmesiyle felç kalan genç adamın videosu viral oldu. Fizyoterapist Metin İçli, bilinçsiz bir şekilde yapılan bu kütlenmelerin zararlarını anlattı. Detaylar haberimizde.
Hocam geçtiğimiz günlerde sosyal medyada viral olan bir tane video vardı. Boynu kütlettiği için felç kalan bir adam. Size bir fizyoterapist olarak sormak istiyorum. Ne kadar sağlıklı böyle şeyler?
Evet, e, o sosyal medyada gerçekten e, birçok platformda meşhur oldu. E, çünkü biz aslında vatandaş olarak da bu kütletme olaylarına çok yatkın bir milletiz, Türk milleti olarak. E, bu kulunç kırmadan gelen bir alışkanlığımız. O yüzden bu tarz videolar da ne yazık ki dikkat çekiyor. E, aslında e, orada bir berberin yapması burada yanlış olan durum. Bizim o kütletme dediğiniz, siz daha doğrusu vatandaşlarımızın, biz e, sağlık profesyonellerinin ise manipülasyon dediği, hatta işte diğer adı karopraktik tedavidir. E, bu tedavi doğru hastada doğru şekilde yapıldığı takdirde oldukça faydalı bir uygulamadır. Ama e, az önce dediğim gibi doğru hastada yapılması lazım ve bunları yapan kişilerin mutlaka fizyoterapist veya hekimlerin belirli bir standartizasyona sahip e, eğitimlerden geçmiş olması gerekiyor. Yani her hekim veya her fizyoterapist de bu uygulamaları yapamaz. E, oradaki görmüş olduğumuz durum bizim normalde boyun bölgesinde birinci atlas omuru demiş olduğumuz, birinci boyun omuru demiş olduğumuz omurda küçük bir e, orada bir foramen vardır. Onun içerisinden vertebral arter geçer.
Orada yanlış yapılan bir manipülasyonla oradaki vertebral arterin zarar gördüğünü ve bu zarar görmeye bağlı da hastada hızlı bir şekilde felç geliştiğini görüyoruz. Aslında daha sonrasında o videoyla ilgili belli açıklamalar da yapıldı. İşte e, videonun aslında bir simülasyon olduğu ile ilgili açıklama yapıldı ama bir e, probleme, e, oluşabilecek sakatlığa ciddi anlamda dikkat çekmiş oldu. Oradaki yanlış yapılan bir uygulama, belli rotasyonel şekilde yapılan bu uygulamanın oradaki artere zarar verebileceği ve ne kadar da tehlikeli olduğunu görmüş olduk. Normalde biz bu uygulamaları ne için yaparız? Örneğin bir boyun probleminiz var veya bir herhangi bir vücudunuzda bir eklemde bir probleminiz var. O eklemi başka bir yöntemle açamıyorsak, oradaki blokajı açmak amacıyla biz o bölgeye belli bir açıda ve torkta ani bir kuvvet uygulaması yaparak o bölgedeki eklemin açılmasını sağlarız. Oradaki blokajlanma açıldığında e, hasta rahat eder, oradaki rahatsızlığı geçmiş olur. İşte bir atıyorum boynunu sağa veya sola doğru çeviremiyor, bunu artık yapabilir hale gelecektir. Ama tekrar söylüyorum, bunu eğitim almış bir fizyoterapist veya hekimin e, mutlaka yapması lazım. Kesinlikle halk arasında işte el almış, el vermiş dediğimiz veya işte şimdi hatta e, kadınlarımız evde günlerde bile videolardan izleyip işte televizyonlardan izleyip birbirlerine yapar hale geldiler. Kesinlikle yapılmasın. Bir diğer noktaysa mutlaka bunu çok vurguluyoruz. İşte Ee, Aksaray'ımızda da çok fazla yapılıyor. Çiğnatma dediğimiz olay. Ee, işte birbirlerine, çocuğuna, eşine evde çiğnetenler var. İşte sırtım ağrıyor, bunu çiğneteyim. İşte boynum ağrıyor, çekeyim bunu. Böyle bir şey kesinlikle yapılmaması lazım. Neden yapılmayacak? Örneğin sırt bölgenizde bir ağrınız var. İşte kürek kemiklerim orada çok ciddi kuluncum var deniyor genelde. İşte bunun üzerine çıkarttığınızda birisini, bir çocuk veya bir eşiniz çiğnediğinde işte orada bir kütürdeme sesi gelince otomatik zaten sesi duyan rahatlıyor. Ama burada oluşabilecek bir riskli bir durum var. Örneğin bir kaburga kırığı. Mesela farkında değilsiniz. Örneğin yaşınız ilerlemiş, bir kemik erimesi rahatsızlığınız var. Orada bir kaburga kırığı gene gerçekleşebilir. Veya orada bir işte omurgalarınız zarar görebilir. Bu kaburga kırığından kaynaklı ani bir akciğerin sönmesiyle karşılaşabiliriz. Ya da orada birçok işte e, sinir yapılarının, sinirin ögeleri var. Sinir sistemimizin ögeleri var. Bu ögelerin zarar görmesine bağlı ilgili uzvun çalışmaması veya ilgili organın çalışmaması ya da aksaması ile ilgili problemler yaşayabiliriz. O yüzden birbirinizi çiğnetmeyin. Ve peki ne yapacağız? İlla bir uygulamayı istiyorsak, kütürdetmeyi yani karyopraktik tedavi dediğimiz manipülasyon uygulamasını gerçekten istiyorsak bu alanda gerçekten eğitim almış bir fizyoterapist veya hekime başvurmalıyız. Eğer bu öncesinde yapılacak güvenlik testleri var. Bu güvenlik testlerinizi geçerseniz, işte vertebral arter testi gibi, bu testleri geçtikten sonra eğer uygun bir hastaysanız size bunu mutlaka bir uzman yaparsa faydalı olur. Ama siz kesinlikle evde yapmıyorsunuz. Ne yapabiliriz? Böyle bir ağrınız var. Gidecek bir uzman da bulamadınız etrafta. Öyle bir durumda da en rahatlatacak, dolaşımı arttıracak ve en zararsız uygulama masajdır. Çok fazla bastırmadan ağrıyan dokuya hafif bir şekilde bir yağ da kullanabilirsiniz. Bir yağ da kullanarak masaj yaparsanız sizi en çok rahatlatacak olan odur. Ee, bu şekilde vatandaşlarımızı da bilinçlendirmiş olalım.
Aksaray Belediyesi'nin Çocuk Aktivite Merkezi'nde düzenleyeceği yeni gelişim kursları için başvurular başladı. Aksaray Belediyesi'nin Çocuk Aktivite Merkezi'nde düzenleyeceği yeni gelişim kursları için başvurular başladı. Çocukların zihinsel ve fiziksel gelişimine katkı sağlamak için Aksaray Belediyesi'ne bağlı hizmet veren Çocuk Aktivite Merkezi'nde yılın her döneminde birbirinden farklı etkinlikler düzenleniyor. Park City Alışveriş Merkezi içerisinde hizmet veren Çocuk Aktivite Merkezi'nde her yaş grubuna özgü on altı farklı gelişim kursu düzenlenecek. Kontenjanların sınırlı olduğu gelişim kursları için başvurular on dokuz yirmi dört Kasım tarihleri arasında yapılacak. Başvuruların Park City Alışveriş Merkezi ikinci katında bulunan Çocuk Aktivite Merkezi'nde akıl ve zeka oyunları, drama, resim, gitar, kara kalem, akrilik resim, taş boyama, atölye çalışmaları, tiyatro, satranç, çocuk diksiyon, kodlama, robotik kodlama ve üç D tasarım gibi kişisel gelişim kursları düzenlenecek. Birbirinden eğlenceli ve eğitici kursların düzenlendiği Çocuk Aktivite Merkezi'ne tüm çocukları davet eden Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, çocukların her yönüyle sağlıklı gelişmelerinin önemli olduğunu belirtti. Diyetisyen Murat Serkan Sınav, soğuk havalarda tüketilen bitki çaylarının fazla tüketilmesine sağlık açısından dikkat edilmesi gerektiğini ifade etti.
Hocam, havalar soğudu biliyorsunuz. Bitki çaylarını biz vatandaşlar çok fazla tüketiyoruz. Bu ne kadar sağlıklı?
Evet, havaların soğumasıyla ve e, hastalıkların bu mevsimde çoğalmasıyla beraber e, bitki çayları, bitki çeşitleri oldukça fazla tüketilmekte. Ancak şöyle bir önemli noktası mevcut. Her bitki çayı her insana kesinlikle uygun değildir. Doğru bitki çayını doğru insanda kullanabilmek çok önemlidir. Çünkü biliyorsunuz ki her insanın vücut yapısı birbirinden farklıdır. Yani bir parmak izi gibi düşünelim. Bunda söylemek istediğim durum da şu: bir insanın rahatsızlığı olmayabilir, her şey yolunda olabilir. Ancak bir bitki çayını bir bardak yerine tutar, beş bardak içerse tansiyondan tutun, kalp çarpıntısından tutun, çeşitli mide rahatsızlıkları, bağırsak rahatsızlıkları meydana gelebilmektedir. Onun için önemli olan nokta her şey miktarında, tadında tüketebilmek bizler için çok önemlidir. Özellikle kalp rahatsızlıkları bulunan insanlara diyetlerimizde bitki çaylarına hiçbir şekilde yer vermeyiz veya tansiyon rahatsızlığı bulunan bireylerde düşük veya yüksek tansiyon olması hiçbir e, konuyla alakalı değildir. Düşük veya yüksek olması hiçbir önemi yoktur. Hiçbir şekilde bitki çayı önermeyiz gibi. Veya yaş faktörü önemlidir, cinsiyet faktörü önemlidir, burada kilo faktörü önemlidir. Birçok bitki çayı mevcuttur ve birçok bitkinin de birçok insana bana iyi geldi sen de tüket gibi söylemler oldukça meşhurdur ve fazladır. Unutmayalım ki her bitki çayı her insana iyi gelmeyecektir. Örnek verecek olursak kiraz sapı çayı çok meşhurdur. İşte idrar yollarını temizler, ödem atar gibi çeşitli bilgiler mevcuttur. Ancak şunu söylüyoruz ki her şeyin fazlası zarar olduğu gibi kiraz sapının da fazlası zarardır. Veya yeşil çay diyetlerde oldukça fazlasıyla yer verilir. Ancak sağlığı yerinde olan, yani hiçbir rahatsızlığı veya ilacı bulunmayan insanlara günlük bir fincan dahilinde yazabiliyoruz.
Tutarda üç fincan, dört fincan bir yeşil çay tüketimi yaparsa da tansiyon anlamında rahatsızlık yaşayabilir. Onun için her şey miktarında, zamanında güzeldir. Örnek veriyorum, yatma saatinize yakın çok fazla bitki çayı içmenizi önermeyiz veya sabah aç karnına yine bitki çayı içmenizi önermeyiz. Mümkün olduğunca bitki çaylarını yudum yudum olacak şekilde ve tok karnına içmenizi sizler açısından doğru olanı bu olacaktır. Bunlar dışında da hastalıklarım var, evet bitki çayı içersem düzelirimden ziyade kesinlikle bir hekime başvurmanızı öneririm. Gerekirse en yakınızdaki aile hekim birimlerine başvurabilirsiniz bu konuyla ilgili. İlaçlarınızı öncelikle düzenli kullanarak daha sonrasında bitkilere yönelmenizi tavsiye edebilirim. Hastalık dışında da ekstra olarak su tüketimi bu mevsimde azalıyor ve biliyorsunuz ki hastalıkların ve ilaçların vücutta atılım noktasında su çok fazla önemlidir. Bunun için de bu mevsimde oldukça suyu ihmal etmemenizi önerebiliyoruz. Bitki çaylarında dediğim gibi günlük bir fincan hastalığınız yoksa, sağlığınız yerindeyse tüketebilirsiniz. Ama unutmayın ki her bitki her hastalığa iyi gelmez. Kulaktan duyma bilgilerle yola çıkmayın mümkün olduğunca. Komşuma iyi geldi, arkadaşıma iyi geldi, arkadaşıma iyi geldi gibi bir düşünceye sahip olmayın. Mutlaka bilen bir kişiye, bu alanda uzmanlığı olan bir kişiye mutlaka müracaat etmeniz de fayda olacaktır.
Motolüks altmış sekiz Aksaray Spor ile Ankara Demirspor Dağılgan Stadında karşı karşıya geldi. Motolüks altmış sekiz Aksaray Spor ile Ankara Demirspor Dağılgan Stadında karşı karşıya geldi. Aksaray Spor'da Yasin Abdioğlu'nun son golüyle Aksaray Spor üç ikilik skorla üç puanı hanesine eklemeyi başardı. Motolüks altmış sekiz Aksaray Spor, Türkiye Futbol Federasyonu Nesine ikinci Lig Kırmızı Grup'ta ligin on ikinci karşılaşmasında Ankara Demirspor ile karşı karşıya geldi. Teknik Direktör Şaban Yıldırım öncülüğünde sahaya çıkan temsilcimiz yeni haftada sahaya Ali Türkan, Kaan Malatyalı, Muhammed Onur Başyiğit, Oğuzhan Açıl, Sezer Yıldırım, Doğan Ateş, Abdurrahman Canlı, Ahmet Çakmak, Şahin Fıstıkçı, Cengiz Ötkün ve İbrahim Yılmaz ilk on bir ile mücadeleye başladı. İlk yarıda siyah beyazlı ekip kazandığı erken penaltıyla bir sıfır öne geçerken ardından dakika otuzda sol kanattan Şahin Fıstıkçı ile ikinci gole ulaşarak farkı ikiye çıkardı. Ancak daha sonra Ankara Demirspor ekibi otuz beş ve otuz sekizinci dakikada üst üste bulduğu gollerle durumu iki iki eşitleyerek ilk yarıyı tamamladı. İkinci devrenin başlamasıyla birlikte fark yaratmak isteyen iki ekip de dengeli ama bir o kadar da hırslı bir mücadele ortaya koydu. İlk yarının sonlarına doğru bulduğu gollerin etkisiyle ikinci yarıya moralle başlayan Ankara temsilcisi çok sayıda pozisyon yaratsa da bu tehlikeleri gole çeviremedi.
Karşılaşma dengede devam ederken normal oyun süresine altı dakika uzatma süresi eklendi. Uzatmalarda Aksaray Spor oyuncusu Yasin Abdioğlu rakip kaleyi son dakika havalandırarak üç puanı temsilcimizin hanesine yazdırdı. Motolüks altmış sekiz Aksaray Spor on ikinci haftayı on galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyet olmak üzere otuz bir puanla kapatırken ligdeki birinciliğini korumayı başardı. Şimdi sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haber bülteniyle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.